Bak ne mutluydum. Yapamıyorum, çok zor. Bıraktım senin gibi. Geri gelme, son bulsun tekrar. Bak istersen.
Bugün sizlerle son zamanlarda oldukça popüler olan yapay zeka cover şarkıları nasıl yapılıyor buna bakacağız. Videoya başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Kendi yaptığınız özgün şarkıları, yani yapay zeka platformunda yaptığınız özgün şarkıların ticari kullanımını ve lisans haklarını platform size sağlayabiliyor. Ancak cover şarkılarda bu durum nasıldır, nasıl ilerliyor tam olarak bilmiyorum. Telif hakkı ve ticari kullanım haklarına dikkat etmeniz gerekebilir. Şimdi videoya başlayalım. Öncelikle suno.com'a giderek Suno'ya giriş yapıyoruz. Kaydımızı gerçekleştirip platforma giriş yapabiliriz. Platforma girdikten sonra karşımıza böyle bir bölüm açılacak. Burada belirtmem gereken birkaç detay var. Eğer ücretsiz bir hesap kullanırsanız burada da şarkılar üretebiliyoruz. Ancak bunların lisanslarını, yani ticari kullanım haklarını alamıyoruz. Tamamen yapay zeka ile ürettiğimiz özgün şarkılardan bahsediyorum. Coverlardan değil. Bu ürettiğimiz şarkıların ticari kullanım haklarını alamıyoruz ücretsiz versiyonda. Burada iki paket var. Biri aylık 10 dolar, diğeri 30 dolar. Bunlardan birini alarak bu şarkıların gördüğünüz gibi ticari kullanım haklarını alabiliriz. Yeni yapılan şarkıların ticari kullanım hakları diye bir madde var zaten. Premier plan aldığımızda da Suno'nun stüdyo bölümünü kullanabiliyoruz. Bir sürü özellik var. Ben bugün sadece cover kısmına odaklanacağım için şu an burada çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Ücretsiz versiyonda da cover yapabiliyoruz ama bu sınırlı, 1 dakikaya kadar sınırlı diyebiliyorum. O yüzden en azından 10 dolarlık paketi alabilirsiniz. Ana sayfamıza geldikten sonra sol kısımdaki Create bölümüne tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra Simple bölümü açılacaktır. Simple bölümünde herhangi bir söz yazarak, stil yazarak tamamen yapay zeka ile bir şarkı hazırlayabiliriz. Bugün buna bakmayacağız. Custom bölümüne bakacağız. Burada şarkıları coverlayacağız. Sırayla tane tane anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şarkımızın orijinal versiyonunu yüklememiz gerekiyor buraya. Şarkımızı herhangi bir yerden MP3 olarak indirebiliriz. Zaten Google'a YouTube MP3 indir gibi bir şey yazarsanız çeşitli araçlarla karşılaşacaksınız. Audio bölümüne tıklayıp Upload'a tıklıyoruz. Manifest'in Rüya şarkısı var elimde. Bunu yüklüyorum. Kaydediyorum. Şöyle devama tıklayalım. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Bunun yüklenmesi tamamlanana kadar şarkımızın sözlerini kopyalayacağım. Gördüğünüz gibi şarkımız yüklendi. Bunu buraya sürükleyip bırakıyorum. Şurada cover modu seçili olması lazım. Cover modunu seçiyorum. Burada sözler otomatik olarak geldi ama bazı kelimeleri farklı yazabiliyor, değiştirebiliyor. İstersek buraya gelip şarkımızın direkt olarak sözlerini yazabiliriz. Gördüğünüz gibi sözleri buraya bıraktım. O şekilde de yapabilirsiniz ama orijinal sözleri kopyalayıp buraya lyrics bölümüne yapıştırabilirsiniz. Şimdi stil kısmı var. Burada ChatGPT'yi kullanarak işimizi kolaylaştırabiliriz. ChatGPT'ye gidiyorum. ChatGPT'ye şöyle yazdım. Şarkının sözlerini de verebiliriz bu arada. Sözleri vermeden şu şekilde yazıyorum.
Bir şarkının cover'ı için kalın sesli erkek sesiyle 90'lar Türk arabesk şarkısı tarzında oldukça üzgün bir şarkı promptu yaz dedim. Hatta bir de İngilizce diyelim. Bunu gönderiyorum. Şimdi promptumuzun çıktısını verdi. Burada ChatGPT'ye promptu verirken örneğin piyano olsun diyebiliriz, keman olsun diyebiliriz. Bu şekilde özelleştirebiliriz. Şimdi basit olsun diye ben bu şekilde yazdım. Böyle bir deneme yapalım. Bunu kopyaladım. Stil kısmında Suno'ya yapıştırıyorum. Burada gelişmiş ayarlar var. Bu kısımda bir cinsiyet seçebiliriz veya bunu böyle bırakabiliriz. Zaten promptta da var ama yine de ben erkeği seçiyorum. Lyrics mode kısmında manuel olmasını istiyorum. Yani sözlere dokunmasına gerek yok. Bu kısımları değiştirerek şarkının söyleniş biçimi, tonu, çalgıları vesaireleri değiştirebiliyorsunuz. Aşırı derecede denemedim. Siz buradan denemeler yapabilirsiniz. Bu ayarları da yaptıktan sonra şuradaki Create kısmına tıklıyoruz.
Sensiz bak ne mutluydum, yapamıyorum çok zor. Bıraktım senin gibi, geri gelme son bulsun tekrar. Bak istersen ellerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun.
Güzel, <laughs> gayet güzel. Diğerine bakalım bir de.
Sensiz bak ne mutluydum, artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş.
Bu da gayet güzel olmuş. Gördüğünüz gibi şarkılarımızı bu şekilde coverlayabiliyoruz. Ki çok basitçe ChatGPT'ye yazdırdık promptumuzu da. Sözlerimizi zaten kopyala yapıştır yaptık. Şarkının orijinalini verdik. Şimdi bir deneme daha yapacağım. Burada bilerek telife takılacak bir şarkı koyacağım buraya. Ne yapmamız gerektiğini gösterebilmek için hemen ayarlayayım onu. Şimdi sayfayı yeniledim gösterebilmek için. Yine audio kısmından upload'a tıklıyorum. Şöyle bir Aleyna Tilki şarkısı deneyelim şimdi. Gördüğünüz gibi şöyle bir hata verdi. Doğal olarak bir sanat eseriyle eşleşiyor diyor. Şimdi ne yapacağız? Hemen onu göstereyim. Audioalter.com adında bir web site var. Buradaki tempo kısmına geliyoruz. Tempo Changer. Şarkımızın temposunu değiştireceğiz. Şarkımızı yüklüyoruz. Şarkımızı yükledikten sonra buradaki tempo kısmını ne yapalım? 1.1 yapalım. Hızlandıralım biraz. Submit diyorum. Tempo değişti. İndiriyorum tekrar. Şarkıyı indirdim. Suno'ya geri geliyorum.
Bu sefer temposu değişmiş müziği yüklüyorum, şarkıyı yüklüyorum. Yüklenmesini bekleyelim. Şu hatayı da kapatayım. Gördüğünüz gibi bu sefer bir hata vermeden yüklendi. Bunu yine sürükleyip buraya bırakıyorum. Cover seçili halde bırakıyorum. Sözler geldi buraya. Sözleri bir kontrol edeyim. Çok bir hata yok gibi. Bu sefer kendi yazdığı şekilde kalsın sözler. Şimdi bunu da farklı bir tarzda yapmaya çalışalım. Şimdi ChatGPT'ye tekrar geldim. Buraya bir şarkının cover'ı için 1960'lar soul tarzında bir prompt yaz dedim. Bu sefer farklı bir şey olsun diye. Bu da bu ara moda çünkü görüyorum, ben de dinliyorum hatta. Gönderiyorum bunu. Çok basit bir prompt. Promptumu kopyalıyorum. Tekrar Suno'ya geldim. Stil kısmına bunu yapıştırıyorum. Gelişmiş ayarlardan yine erkek sesini seçeceğim. Erkek sesi olmasını istiyorum. Daha sonra Create butonuna tıklıyorum. Etiketler sanatçı adı içeriyor diyor. Mesela burada sanatçı adı için bir hata verdi. ChatGPT'ye sanatçı adı olmasın diyorum. Promptumu düzeltmesini istiyorum. Kopyalıyorum promptumu. Yeni promptumu yapıştırıyorum. Create butonuna tıklıyorum.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman baş o sen olsan bari, sen olsan bari, oh sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden.
Süper. Çok güzel olmuş. Bir de diğerine bakalım.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzel olsan bari.
Gerçekten süper. Siz de bu şekilde istediğiniz şarkıyı coverlayabilirsiniz. Eğer ki bir hata alırsanız söylediğim web site üzerinden şarkının temposunu değiştirerek tekrar üzerinde çalışabilirsiniz. Bir de MusicGPT var. Ekstra olarak orada deneme yapmak istiyorum. Burada bir hata almadım bu arada. Suno'da hata aldım şarkılarda. Bir de burada farklı bir deneme yapalım. MusicGPT'ye de Google hesabımızla giriş yaptıktan sonra 500 kredi veriyor bize. Burada dosya yüklemenin yanında bir YouTube linki de ekleyebiliyoruz. Ferdi Tayfur'un bir şarkısının YouTube linkini yapıştırıyorum. Ferdi Tayfur'un İçim Yanar şarkısının linkini yapıştırdım. Yeni bir prompt yazmayacağım. Şu en son yazdığımız promptu kopyalayacağım. Bunu da bu tarza çevirsin. Şöyle yapıştırıyorum. Sözleri de hemen bulup yapıştıralım. Şimdi göndere tıklıyorum. Evet, MusicGPT de bitirdi. Bakalım nasıl olmuş.
İçim yanar yanar yar yanar yanar ya. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi.
Yani fena değil, fena değil. Suno daha iyi bir iş çıkarıyor olabilir ama burada da hiçbir şeye takılmadan yapmak güzel.
İçim yanar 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 yanar. Alışamadım. İçimdeki kavgamla barışamadım. Uçup gitti mutluluk, kavuşamadım. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar yanar, hasretine alışamadım.
Dediğim gibi burada da denemeler yapabilirsiniz. İki tarafı da kullanabilirsiniz. Suno tabii ki biraz daha iyi bu açıdan, cover yapma açısından. Burada da herhangi bir sınıra takılmadan MusicGPT üzerinden de coverlarınızı yapabilirsiniz, denemeler yapabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve video isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer yapay zeka şarkılarıyla ilgili daha fazla video çekmemi isterseniz bunu da yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.